Arkadaki renkler gözlerimi bozuyor, aynı zamanda içimi karartıyor. Beni sevsen de sevmiyorsun, beni beğensen de beğenmiyorsun. Hayat güzel aslında, kötülükler olunca yalnız kalsak bile olur arada ama ama ama. Kuziler bebek gibi şu hayatta Cool Friends. Her zaman Cool Friends şu trip atıyor kuzilere. KASIRGA niye atmasın o zaman? Kasırganın tripleri her zaman iyi. Karşımızda düşmanımız her zaman dengedeyiz. Oo, aa. Şu kuzular bebek gibi artık her zaman kendilerine gelsinler. Herkes sussun. KASIRGA her zaman daha iyi. Ağlamayın. Cool Friends. Cool Friends ve KASIRGA mükemmel. Eylül'e bak lidere. Çok iyi. Cool Friends de en iyi lider. Cool Friends de en iyi lider Eylül. Lütfen ağlamayın, KASIRGA her zaman daha iyi.